Babasıyla kurban seçmeye çıkan herkes bilir ki hayvanda ilk bakılan yerlerden biri kürkler, yani tüyler. Çünkü eğer canlı hasta ise bu hastalığı tüylerine mutlaka yansıyor. Tüyleri ya dökülüyor, matlaşıyor, bozuluyor, şekli değişiyor. İnsanlar bunu anlıyorlar. Şimdi abi biz de gökten inmedik. Biz de bir memeli canlıyız ve bizim de hastalıklarımız ne yazık ki saçlarımıza yansıyor. Hasta olmamıza da gerek yok. Kötü yaşasanız bile saçlarınıza yansıyor. Abi dönüyorum bakıyorum. Memlekette artık herkesin hayatında iyi gitmeyen en az bir tane şey var. Ve dolayısıyla insanlar saçlarının döküldüklerinden şikayetçi, dökülmeyenler saçlarının inceldiklerinden şikayetçi, saçları ince olmayanlar saçlarının yavaş uzadıklarından şikayetçi. Ya abi bu memlekette herkes saçının bir yerinden şikayetçi. Çünkü sağlıklı olmayan bir şeyler var ve biz sorun yaşıyoruz. Çok uzun yıllar uykusuzluk ve yoğun stres yaşayan bir insan olarak ben de birçok insan gibi saçlarımdan şikayetçiydim. Ama fark ederseniz YouTube videolarımdan saçlarımı korumayı başardım ve yaklaşık aynılar. Yani bu işin bilimini biraz daha anladığımı düşünüyorum ve bu konuda size bilgi vermek için buradayım. Saçlarınızın kalınlaşmasını sağlamak, daha iyi uzamasını sağlamak ve onları korumak için yapacağınız 3 tane şey var. Bu 3 şeye dikkat ederseniz saç dökülmesinin ya da saç sağlığını bozan o sorunların büyük kısmını çözmüş oluyorsunuz. Lafı daha çok uzatmıyorum. Bu söylediklerimi 30 gün yapmanızı istiyorum. 30 gün sonra yorum olarak bana bildirmenizi istiyorum ve başlıyorum. Birinci konu saçın beslenme yolunu açmak. Bakın arkadaşlar, saç metabolizması oldukça hızlı bir yapı. Yani enerjiye, oksijene çok ihtiyaç duyuyor ve dolayısıyla siz eğer saçlarınızı iyi besleyemezseniz, yani kan dolaşımınız iyi olmazsa saçlar uykuya geçebiliyor ya da güçsüzleşiyor. Bazıları beslenebiliyor, bazıları da yeterince beslenemediği için inceliyor, güçsüzleşiyor ve dökülüyor. Yani buralarda olan o bebek saçları var ya, dolaşımı düzelttiğiniz zaman artabiliyor ya da kalınlaşabiliyor. Bunu iyileştirmek için insanlar masaj yapıyorlar. Bazı insanlar soğuk suyla banyo yapıyorlar. Her ikisi de işe yarasa da aslında daha işe yarayan bir şey var. O da biberiye yağı. Çünkü biberiye yağının içindeki etken maddeler damarlarda genişleme, yani vazodilatasyona sebep oluyor. Isınma etkisi sağlıyor. Yani aslında kan akışını iyileştirmiş oluyorsunuz. Hatta biberiyenin etkisi o kadar iyi ki yıllardır kan dolaşımını arttırdığı için FDA tarafından saç dökülmesinde onaylanan ve onaylı birkaç ilaçtan biri olan minoksidille karşılaştırılmalı çalışması var. Minoksidille neredeyse karşılaştırılan bir molekülden bahsediyoruz ve bu bir bitki ekstraktı. Biberiye yağı. Biberiye yağı kullanırsanız saçlarınızı iyi beslersiniz. Şimdi iyi besledik tamam, ama iyi beslemenin arkasından bir de saçların sağlığını bozan, yani onları döken şeyleri engellememiz lazım. Birincisi stres hormonu. Bakın kortizol, yani stres hormonu saçın uyku fazına geçmesine sebep oluyor. Şimdi bizim saçımızın belli fazları var. Bu fazlar işte olgunlaşma fazı, büyüme fazı, sonrasında da tekrardan başa dönme fazı. Bunların isimleri var. Şimdi bizim eğer O saçın uzadığı ve sağlıklı olduğu dönemden saçın öldüğü ve döküldüğü o sürecin tekrar başladığı döneme saçın geçişine sebep olursak saçlarımızı dökmüş oluruz. Bunun adı telojen efluvium. Tam söyleyememiş olabilirim. Neyse. Şimdi bu duruma sebep olan en önemli şeylerden biri de kortizol, yani stres hormonu. Çünkü siz eğer stres hormonunu arttırırsanız saçlar kendini bir nevi feda edebiliyor. Çünkü feda edilebilen yapılardan biri. Yani karaciğerinizi feda etmeniz yerine saçınızı feda etmeniz daha mantıklı değil mi? Evet, onun için de stres hormonunu azaltmamız lazım. Yani eğer stresliyseniz, bu stres herhangi bir stres olabilir. Uzun süre uykusuz kalmak olabilir, uzun süre aç kalmak olabilir, uzun antrenmanlar, yoğun antrenmanlar olabilir. Mental, fiziksel herhangi bir stres bizi bozar. Bir diğer konu tiroidler ve kalori kısıtlaması. Bakın arkadaşlar, hem bu tiroid hormonu bozukluğu, eksikliği hem de kalori kısıtlaması bizim metabolizma hızımızı yavaşlatır. Bu metabolizma hızımızın yavaşlaması demek bizim aslında uzun vadede bedenimizin de yavaşlaması demek. Ve siz eğer metabolizma hızını yavaşlatırsanız yine bedenin feda edebileceği bir şeye ihtiyacı var. Bilin bakalım nereyi feda ediyor? Saç dökülmesi. Onun için de insanlar uzun süre diyet yaptıklarında ya da çok ağır diyetlerde hızlı kilo verdiklerinde arkasına çok ağır, hızlı bir saç dökülmesi geliyor. Neden? Çünkü saçlar yine o normalde uzun süre devam ettirecekleri sağlıklı uzama evresini durduruyorlar ve bir anda ölüm evresine geçiyorlar. Niye? Çünkü artık bize bir stres uyarısı geldi. Bize bir metabolizmayı yavaşlatmam gerek uyarısı geldi ve bu noktada da yapacakları tek bir şey kalıyor. O da kendilerini feda etmek. Bir diğer konu saçın temizlenmesi. Bakın arkadaşlar, saçı yıkayabilirsiniz. Burada bir sorun yok. Fakat bulunduğunuz şehirdeki suyun klor oranı fazlaysa bu klor saç derinize zarar verecektir bir. İki, her saçınızı yıkadığınızda yıkamayla beraber bu saçınıza kimyasal olarak bir temizleyici kullanıyorsanız bu saç derinizin hızlı kurumasına ve saçınızı koruyan o yağların alınmasına sebep olur. Bunlar böyle uzun vadede sizin saçlarınızın zarar görmesine ve dökülmesine katkı sağlayacaktır. Bir diğer mesele de erkeklerde saçı zayıflatan ama kadınlarda da etkisi olan dihidrotestosteron. Dihidrotestosteron dediğimiz şey DHT yani. DHT normalde testosterondan bir enzim ile yapılan çok daha kuvvetli bir erkeklik hormonu tipi. Ve bu hormon saç köklerinizin zayıflamasına, saçınızın ömrünün kısalmasına sebep oluyor ve erkek tipi kelliğin en önemli sebeplerinden. Şimdi bakın, bu dediğim gibi sadece erkeklerde değil kadınlarda da sorun olabilir. Çünkü kadınlarda da fazla östrojen testosteron dengesinin bozulduğu belli durumlar var. Özellikle insülin rezistansı, şişmanlık ve polikistik over gibi. Neyse, eğer insanlar Bu noktada DHT'yi arttırıyorlarsa bu DHT saçlarına zarar veriyor. Ve bu saçlarına zarar veren DHT'yi azaltmak için insanlar finasterid etken maddeli ilaçlar kullanıyorlar. Bu finasterid etken maddeli ilaçlar erkeklerde ciddi miktarda erektil disfonksiyon, libido sorunları ve uzun vadede de hormon eksikliğine benzer bulgular oluşturuyor. Yahu bu DHT'yi azaltmanın ya da etkisini bir miktar bloke etmenin başka bir yolu daha var. Saçma göreceksiniz ama soğan suyu. Ben böyle karışımları falan çok sevmem. Ve bilimsel bir karşılığı yoksa çok da onaylamam. Fakat bu soğan suyunun 5 alfa redüktaz inhibitörü olduğunu biliyoruz. Bu 5 alfa redüktaz enzimi de testosteronu dihidrotestosterona dönüştüren enzim. Yani biz eğer burada soğan suyuyla saçımızı yıkarsak bu soğan suyu saç köklerimizdeki dihidrotestosteronun çalışmasını bloke edecek ve içindeki kuersetin gibi antioksidanlarla saç köklerindeki inflamasyonu azaltacak. Bu saçların dökülmesinde ciddi bir engel oluşturuyor ve saçları koruyor. Hem kadınlarda hem erkeklerde. Soğanın suyunu bir blenderda soğanı parçaladıktan ve suyunu sıktıktan sonra soğanın suyunu lütfen tüm saçınıza sürmeyin çünkü saçınız berbat kokar. Sadece köklere ve soğan suyunu %50 sulandırılmış şekilde sürüyorsunuz. Bir süre bekletiyorsunuz ve yıkıyorsunuz. Bu dihidrotestosteronun etkisini azaltmakla beraber antioksidan etkisiyle saç köklerini besler. Muazzam bir faydası vardır. Şimdi gelelim vitamin eksikliklerine. Ya piyasada saç desteklerine bir göz atayım dedim. Aman tanrım, inanılmaz, gözüm kanadı. Dayı bu nedir? Yok C vitamini, biraz fosfor, azıcık kalsiyum at, üzerine leblebi, böyle bir şey yap. Ya bu insanların oturup bu vitamin düzenini sağlayacak ne zamanı var, ne parası var, ne enerjisi var. Adam sabah akbili basamıyor cebinden çıkartıp bu vitaminleri mi ayarlayacak? Bunun daha rahat bir çözümü yok mu? Bak, Can kardeşiniz size bu işi olabildiğince basitleştirdi. Tabii ki zorlukları var ama size çok basit hale getirdi. Birincisi B vitaminlerini almamız lazım. Bakın, B kompleks hayatımızda olacak. Sadece B12 ve folik asit değil. B'nin B1, B6, niasin her tipi. Çünkü bunlar hem enerji üretiminde rol alıyor, hem DNA sentezinde rol alıyor, hem metabolik fonksiyonlarda rol alıyor ve saçlarda sadece konu DNA sentezi değil. Sadece konu antioksidan metabolizma değil. Onun için de hepsini almak lazım. Peki buradaki sorun ne? Abi sorun emilim. Artık biz yiyeceklerden besin ememediğimiz için bunları yaşıyoruz ve dolayısıyla B kompleks almak çok daha mantıklı. Bir diğer konu abi demir eksikliği. Belki de en çok saç döken mineral burada demir. Çünkü bu demir hemoglobin sentezi, yani kanda oksijeni taşıyan yapının sentezinde rol alıyor. Ve bu yapı bizim için saçların beslenmesi en önemli faktör. Yapılan bir çalışma var. Bu çalışmada saçın Ölüm döngüsüne girmesine sebep olan en önemli mineralin demir olduğuna kanaat getirebiliyoruz. Çünkü saçların ölüm döngüsüne girdiği insanların büyük kısmında demir eksikliği var. Yani biz bu demiri tamamlamadan bu işi halledemeyiz. Niye bu demir eksik? Çoğu zaman kadınlarda demir eksik. Çünkü kadınlar her ay kaybediyor. Her videoda dediğim gibi tekrar diyorum. Türkiye kadınlarında demir eksikliği bir atasporudur. Biz bunu atlatamıyoruz. Çünkü iyi beslenemiyoruz. Besinlerimizin hepsinin yanında yoğurt yiyoruz. Dolayısıyla da mide asitimiz iyi değil. Dolayısıyla da bizim bu demir eksikliğimiz ezelden beri var ve var olmaya devam edecek. Eğer bir kadın demir eksikliği yaşıyorsa saçları iyi hale gelemez. Eğer bir kadının saçları iyi değilse mutlaka bir demir eksikliğine bakılmalı. Burada son dikkat etmemiz gereken şey biyotin. Bakın biliyorsunuz biyotin ve kolajenin içerisindeki amino asitler saçın yapı taşı olan keratinin üretiminde rol alıyor. Yani biyotin eksikliği çekiyorsanız saçınızın yenilenememesi kadar doğal bir şey yok. Saçınız yenilenemez, tazelenemez ve mevcut saç uzayamaz. Zaten biyotin eksikliğinde insanlar saçım uzamıyor, belli bir yerde kalıyor ve dökülüyor derler. Şimdi bu biyotin eksikliğine sebep olan şey de bağırsakta biyotin yapan bakterilerin azalması, yani antibiyotik ve kötü besin beslenmeyle azalması. Bunlar azalırsa biyotin üretemeyiz ve biyotin eksikliği çekeriz. Bir diğer noktada alkol alımı. Alkol alan insanlarda da bağırsak florası kötü etkilenir ve biyotin üretemeyiz. Bu biyotini her zaman supplementle almaya gerek yok. Çünkü yumurtanın sarısında ciddi miktarda biyotin vardır. Şimdi bana tabii çok fazla soracaksınız. Çinko da lazım mı? Silika da lazım mı? O da lazım mı? Bu da lazım mı? Hiçbirine lazım değil diyemem. Fakat bunlar birinci öncelik değil ve dengeli beslenmeyle, yani biraz sebze yerseniz, biraz işte karaciğer yerseniz, biraz sakatat yerseniz, gerçekten kemik suyu içerseniz, beslenirseniz, gerçekten besin alırsanız bunları tamamlayamamakta bir sorun yok. Ama demir, B kompleks ve biyotin öyle değil. Bu üçüne baktırmak ve lazımsa almak bence çok değerli. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Mutlu ve sağlıklı günlere. Hoşça kalın.